Bugün Samet Usta'nın yerindeyiz kokoreççi. Samet Usta,
Buyur abim benim, hoş geldin.
bugün bize ne pişiriyorsun?
Vallahi bugün size güzel bir kokoreç var. İzmir usulü. Böyle
Adana sokak lezzetlerinden Bodrum'a şırdanı, kokoreçi getiren adam.
görüyorsunuz, efsane.
Kokoreçi fısıldayan adam diyorlar sana. Doğru mu Bodrum'da?
Aynen öyle.
Bak şunun bir yağını bir göster bize ya.
Efsane. Bak.
Şunun yağını bir göster.
Efsane. Gel.
Yakında bunu bütün masaya söylerler.
Yanaştır. Yanaştır. Bak.
Bak. Ya şaka yapıyorsun sen ya.
Bak. Hepsi efsane bunun.
Usta bunun pişirme tekniği de var değil mi?
Bunun pişirme tekniği ocağımızın üstünde yapıyoruz güzelce. Kömür ateşinde.
Ya belli zaten, baksana.
Efsaneye bak.
Bak bak. Tam böyle kıvamında pişirmişsin. Ne yakmışsın ne kurutmuşsun bak. Bunu Bodrum'da yapan yok. Hep elektrik ocak.
Aynen öyle. Bak.
Ya bunu Bodrum'a getiren sensin yani. Baksana abi, o kadar güzel pişmiş ki dağılıyor yani.
Kesinlikle. Bak. Lokum. Efsane.
Bir de elinde bol diyorlar senin, doğru mu? Hiç gram tartı martı hiçbir şey yokmuş.
Kesinlikle. Adana Sokak Lezzetleri Bodrum'da biz yapıyoruz bu işi.
Hiç tartı martı kullanmıyor musun? Direkt içine atıyor musun?
Tartısız aynen. Bolcana yapıyoruz. Herkesi bekliyoruz buraya.
Bir de Bodrum'da en uygun sendeymiş şu anda.
Kesinlikle. Şuraya bak. Şu lezzete bir bakar mısın?
Ya sen harikasın ya.
Şu lezzete bir bakar mısın? 10 numara 5 yıldız.
Kıl kıl dağılıyor diyorsun ha.
Oh. Bir de pamuk gibi. Böyle yiyenler var ya, o kadar memnun ayrılıyor ki.
Bir de böyle içi yağlı yağlı güzelmiş, dolguluymuş.
Aynen.
Baksana.
Kendinden yağlı. Oh. Şu lezzete bak.
Usta son söylemek istediğin bir şey var mı?
Şu sahneyi de bir gösterelim. Takır takır olmazsa bu iş olmaz.
<laughs> Bu işin finish olmaz diyorsun ha.
Aynen öyle.
Ya bu müziği de çalarım diyorsun. Evet yavrum be. Sen arat mısın?
Efsaneyim ben. Bodrum'da bir efsane olacağız. Gümbeti coşturacağız. Sokak lezzetleri Murat Şef'e bekliyorum herkese.